Arkadaşlar, Hyundai i otuzumuz var. Aracın direksiyonu katır kutur ses yapıyor, boşluk var. Şu parça nedeniyle şimdi nasıl sökülüp değiştireceğini size kısaca anlatacağım. Evet, malzememiz ne? Bir yıldız tornavida, bir küçük cırcır, yıldız otuz, bir uzatma, bir on dört numara, bir de on iki numara ortancı cırcırla, bir tane levye, bir tane de kalem. Kabloları sökemiyorsanız bir tane de tornavida. Kimisi kabloyu sökmeden de yapmaya başarabiliyor. Kabloları koparmaya dikkat, koparmamaya dikkat edin. Kalemle de şu direksiyon milini işaretliyoruz. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, paneller nasıl sökülüyor? Bunu buraya doğru açıyoruz. Şunu sağdan soldan tornavidayla sıkıştırarak arka ettiriyoruz. Tamam mı? Şurada bir vida var. Bir, iki vida burada var. Şuradan böyle ayırarak bunu çektiriyoruz. Ondan sonra buralar biraz zorlayabilir. Buralarda yeşil şu kıskaçlardan var. Haberiniz olsun. Bu paneli kenara koyuyorsunuz. Sonra şu vidayı açıp ayak havalandırması söküyorsunuz. Söktükten sonra geri kalan işimize devam ediyoruz. Evet, direksiyon milini sökmek için bakın şurada bir tane on ikilik vida var. Onun karşı tarafında tekrar bir tane var. Şurada gördüğünüz gibi. Onların haricinde on dört numaralı şu vida var. Bakın bu. Şöyle ucu sivri, tamam mı? Ama şunun içinden geri toparlarken bunun içinden geçmesi gerekiyor. Ve direksiyon milini sökmeniz gerekiyor. Tabii bunu sökmek için e, ne, nasıl söktüğünüzü bir kalemle işaretlemeniz gerekiyor. Şu kabloları söküyoruz. Kabloları geri yerine takmak gerekiyor tabii ki, onu unutmayın. Anlattığım vidaları söktükten sonra motor burada. Parça da şu araya giriyor. Motoru sökmek için şu tork vidaları söküyoruz. Sade siyah vidaları. Ve bakın paramparça olmuş. İçindeki parça parçadan eser kalmamış. Şu parça.
O parça şuraya şu şekil giriyor. Yani şöyle düşünün. Ne yapıyoruz? Buraları komple temizliyoruz. Bu parçayı da söktük. Şöyle gördüğünüz gibi temizleyip yenisini geri takıp geri eskisi gibi söktüğümüz vidaların hepsini geri yerine takıyoruz. Şimdi parçayı taktıktan sonra şu dişlerle bu dişler tam uysun diye dikkatlice bakıyoruz ve üstüne takıyoruz motoru. Bu motoru takarken hafif bir boşluk hissedebilirsiniz. Bu normal, normaldir yani. Ama dediğim gibi dişlerin birbirine oturmasına dikkat edeceksiniz. Evet arkadaşlar, motorumuzu geri taktık. Şuraya ben bir takoz koydum. Takozu ne için koydum? Şu kablolar gergili şekilde kopmasın, bir şey olmasın diye. Şimdi de geri söktüğümüz vidalara monte ederek işimizi bitireceğiz. Evet. Toparladıktan sonra tabii bilgisayarımızı bağlıyoruz. Hatalarımızı siliyoruz. Ondan sonra motoru çalıştırıp direksiyonumuzu deniyoruz. Evet. Haydi bismillah. Evet. Herhangi bir ses yok. Hayırlı uğurlu olsun.